Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta gulyabani buluyoruz. Neden? Çünkü biz avaleyiz. İşimiz gücümüz yok. Minecraft'ta gulyabani'yi bulacağız. Değil mi? Dünya adına gulyabani C D yazdım. Oyun modumuz hayatta kalma zorluk zorunda kalacak, daha fazla video seçeneklerden tohum kısmına gulyabani yazıyorsunuz. Ve hazırsanız C D'mize girebiliriz. Abim benim şu an Minecraft'ta gulyabani C D'ye giriyorum ama birazdan ağzıma sıçacak. Umarım ayva yemeyiz. Burada birkaç tane inek var. İneklere soracağım gulyabani nerede?
Ne?
Beni tekrar etme bay inek.
Dönersem ne olacak?
Ulan saygısız. Götünü ne dönüyorsun kapat.
Dönersem dönerim.
Ay şimdi sen ayvayı yemedin mi ha?
Hayır vurma.
Mal hareketler yapma, maymun musun lan sen, kaçıyorsun oradan oraya? Erkek adam benimle V S atar, tamam mı?
Ben bir ineğim. Korkak bir inek. Kötü boklu inek.
Anlaşılan gulyabani'yi bu neye sorarak öğrenemeyeceğiz. O yüzden ona bir tane çiçek vereceğim ve gulyabani yerini söyleyecek bana. Umarım verir bakalım. Hadi şu çiçeği yer mi? İnek, inek sana çiçek getirdim, yer mi lan bu inek?
Ben çiçekten haz etmem. Onu git köylü kıza ver.
Köylü kız mı? Oğlum gerçek hayatta bile sevgilim yok. Minecraft'ta sevgili nasıl bulacağım ben?
Doğan çok yakışıklısın sen. Nasıl sevgilin yok lan senin?
Vallahi yok.
Çünkü kötü bakalısın. Aptal bir gerizekalı çocuksun.
Hayır aptal değil bak senin bak çok sinirimi bozdun. Benim a, duygularımı... Ben aptal mıyım arkadaşlar? Kesinlikle yorumlara yazın aptalsam. İnek bana aptal dedi. Oğlum ben inekten daha ne kadar aptal olabilirim? Neyse bunu vererek de öğrenemeyeceğiz. Anlaşılan şurada bir köy var. Köye bir kalın soralım bakalım. Bir ne? Aha kapur var lan burada. Kapur kapur ne yaparsın lan burada? Ne ayası? O zaman at mısın lan sen? Kapur eşeksin lan sen. Gavat herif. Bu köydeki herkes delirmiş. Gulyabani mi yapmış bilmiyorum ama herkeste bir geri zekalılık var. Ya ben geri zekalıyım, mal mal işitiyorum bunları. Neyse en iyisi bir köye girip bakalım gulyabani nerelerde. Şurada köylü var. İkisi de ne yapıyor orada? Çocuk mu yapıyor? Ne yapıyorsunuz lan? Ayıp değil mi oğlum sokakta çırılçıplak geziyorsunuz? Neyse neyse size bir sorum var. Gulyabani'yi gördünüz mü?
Hmm, şey biz gördük aslında ama bunu saklıyorduk sizden.
Sizli bizde olmayan. Yıllarca Minecraft oynuyorum. Yerini bana söyler misiniz gulyabani?
Hmm, söyleyelim ya. Bir dakika söyleyelim. Gel gel gel.
Şey diğeri arkadaşın nereye gidiyor ve arkadaşın ismi ne?
Onun adı Bahtiyar.
Bahtiyar mı? Bahtiyar bana yerini gösterecek mi?
He gösterecek ama belli etme, kimse bilmiyor.
Ha bunlar o yüzden dağıldı. Şimdi Bahtiyar'ı takip edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bize gulyabani yerini gösterecek mi? Ee gösterecek mi? Oğlum konuşsana. <laughs> Oğlum beni delirecek ya. Ko- koyun yanına gittik. Koyun mu acaba gulyabani? Gulyabani sen misin lan? Diyor konuşmuyor lan bu, M diyor, bir şey demiyor. Gulyabani neredesin? Bahtiyar söyleyeceğim artık. Oğlum bu Aras mı konuşmuyor? Abi konuşsana lan bak döverim seni ha. Kaçtı. Her neyse arkadaşlar gulyabani kendi çabalarımızla bulacağız. Herkes bana dalga geçiyor. Ben geri zekalı olduğum için hepsine de soruyorum. En iyisi şuraya bir çıkıp bakacağım. Aha oğlum bir tabela var lan. Oo bir dakika dur. Oh. <gasps> Ses geldi. O ne? Abi şu ağacın arkasında bir şey gördüm. Bir dakika şuraya bakacağım önce. Bir ne yazıyor? elli üç on beş. Bu telefon numarasının devamı olabilir. elli üç on beş. Ama hiçbir fikrim yok. Daha devam edelim bakalım. Şu kuleye bir bakacağım arkadaşlar. Genelde bu tarz yerlerde sıkıntılı olaylar oluyor. Rahibe var. Orada rahibe beni görmedi.
Yukarı çıkayım yoksa benim ağzıma sıçacak. Aha bu ne lan? Göt yabani mi? Oğlum ben gulyabani seed'e girdim. Göt yabani seed'e girmedim. Göt yabani ne lan? Kafayı yiyeceğim. Göt yabani ne arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Çok iğrenç bir espriydi. Minecraft yapma bana böyle şeyler. Şu meşaleyi alırsam çok sevaba girersin Minecraft. Hemen şuraya aşağı ineceğim. Şurada var bir tane meşale. Teşekkür ederim. Buradan aşağı ineceğim. Ve rahibi oradayken arkadaşlar buradan kaçmış olduk. Şimdi her tarafta var bir düğüm. Bu eve girersem acaba neler var? Aa evin üstünde bir tabela var. Sakın girme diyor. Tabii ki biz ne yaparız? Bu eve gireriz ama o aa evin bir dakika, yatağın altında bir gizli geçit var. Buraya en son gireceğiz arkadaşlar. Şu meşaleyi de alırım. Yalnız evin tepesi delik. Kim deldi bilmiyorum. Muhtemelen fareler o tahtaları yemiştir arkadaşlar. Çünkü fareler tahtaları bayılır. Ben şuraya gireceğim arkadaşlar. Bir sandık falan var mı ya? Yiyecek falan toplayalım biraz. Çünkü oraya girersek muhtemelen çıkışımız olmayacak. O yüzden kendimize bir şeyler toplayalım en iyisi. Hatta şuraya bir spawn point'imi çekerim. Hemen şu diğer evlere bir dakika saman balyaları kırarsam bana güzel bir ekmek verebilir. Bir tane yeter bana. Aynen, teşekkür ederim. Oğlum hiçbir yerde sandık yok mu ya? Şu evde olabilir arkadaşlar. Çift kapılı evlerde genelde bir şeyler çıkıyor. Ama burada da olacağını sanmıyorum. Burası çift kapılı ev değil. Gidip bakalım en iyisi. Selamun aleyküm. Burası sadece ev. Boş bir ev. Yatak odası var. Hiçbir bok yok. Allah'ım çıldıracağım. Nasıl ya? Bu gördüm gördüm gördüm. Orada çift kapılı bir ev görüyorum arkadaşlar. Hemen oraya gireceğim ve sandıkları dizeceğim. Hmm, neden? Çünkü ben dizici Minecraft YouTuber'ıyım. Abi bir dakika, havuçlar var. Bunları da alırım. Patatesleri de yerim. Çok güzel patates köfte yaparız. Ben buraya girdim. Selamun aleyküm zümrütler. Dızlarım ama kimse görmesin. Hemen şu iki tane al. Kimse görmedi mi? Hemen şuraya kapatayım. Kim görmedi değil mi? Hani kimse kimse görmedi arkadaşlar. Neyse şuraya gireceğim. O bu ne lan? İlk defa ben Minecraft'ta böyle büyük bir ev gördüm. Hemen burada, aa burası kütüphane. Burada hiçbir yok yok arkadaşlar. O yüzden buradan devam edeceğim. Hemen şu su kuyusuna bakacağım. Genelde buralarda <gasps> ne? doksan beş otuz dokuz. Şimdi elli üç on yedi ile doksan beş otuz dokuz nasıl bir şifre olabilir? Hiçbir fikrim yok. Hemen şu eve gireceğim arkadaşlar. Bakalım buralarda bir cacıklık macıklık var mı? Bizim çalışma masamız da yok. En iyisi şuradan bir tane tahta alalım. Ve kendimize crafting table çektikten sonra ekmek yapabiliriz arkadaşlar. Neden olmasın? Çünkü ben ekmeğe bayılırım. Ben şöyle çalışma masamı elime aldım ve buraya koydum. Saman balyalarına buğdaylar çektim ve ekmekleri de kaç tane ekmek çıkar lan buradan? Koyamıyorum. Ha koydum. altı tane ekmeğimiz oldu arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Ben burayı kırdım ama bir dakika şuraya bir spawn point çekeceğim. Aşağı atlayacağım ama Abi bir dakika, aşağıda su olduğuna göre ben burada ölmeyeceğim. Ama önce bir etrafıma bakalım, kimse görmedi mi? Kimse görmesin zaten. Bir dakika şurayı kapatalım da buraya bir blok falan koyalım bence ya. Köyler falan girmesin yoksa sıkıntı olabilir. Hemen şuradan blok aldım. Şuraya koyarsam köyler giremez buraya. Selamun aleyküm. Çok fena korkuyorum. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın kesinlikle. Direkt bir yazıyor lan tabelada. Ve burada bir garip ses geldi. Sen kimsin lan? O neydi? Abi videoyu iki saniye geri alın. O kapının arkasındaki yaratık neydi? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Mavi bir yaratık gördüm ben. <gasps> Garip garip sesler geliyor. Korkmuyorum lan senden. Selam. Bana zarar vermezsin değil mi? <gasps> Bu ne lan? Kancaları var. Ağzı Gulyabani Osman gibi. Tiplere bak. Gulyabani'yi gördün mü sen? Bir dakika, Gulyabani'nin arkadaşları olabilir mi acaba? Hiç sanmıyorum. Selam. Selam. Çeke. Çeke. Bence korktum. İçeri girdim lan.
Bana bir şey yaparsın. Ağzıma sıçıyor. Korktum. Vallahi korktum. Denek bir arkadaşlar, ben sıkıntılı bir denek. Buradan çıkamayacağız. O yüzden kesinlikle ölmemiz gerekiyor. Nasıl bir yaratık olduğunu bilmiyorum ama eşya koruma açmıştım. Ölebilirim. Öldürdü. Mıyra Soldier. Aa bu şey mağara askeri demek ama asker değil ki abi, o örümceğe bir şey, örümcek gibi bir şeye benziyor. Anlamadım pek ama etrafımıza bakalım. Gulyabani burada mısın? Şu şifre vardı. elli üç on yedi doksan beş otuz sekiz mi neydi? Şurada da yanlış şifre. Aynen, ne yazıyor? doksan beş otuz dokuz. Bir sayıyla kaçırmışım. elli üç on yedi doksan beş otuz dokuz. Neredesin? Burada mısın? Bir dakika, elli üç on yedi. elli üç on beş mi? Oğlum ben sayı üstüyüm gerçekten. elli üç on beş doksan beş otuz dokuz. Burada mısın? Oğlum bu nasıl bir kod lan? Acaba bu numarayı ararsak gulyabani kendi evimize mi gelir? Hiçbir fikrim yok. Etrafımıza bakalım. İnekler, davarlar falan burada var arkadaşlar. Lan orada bir yapı var. Gördünüz mü tek fecerisi? Oraya doğru gidiyorum ama bir yandan çok fena korkuyorum. Allah'tan elimizde yiyecekler bir şeyler falan var. Cartlar curtlar. Hemen oraya doğru gidiyorum. Selamun aleyküm. Piyasaya gireceğim. Şimdi bakalım buralarda neler var neler yok. Gulyabani'nin mekanı buralarda arkadaşlar normalde. Aha bir mağara buldum lan. Selamun aleyküm. Dızcı YouTuber geldi. Aha lan orada bir şeyler var. Bir şey yanıyor lan orada. Ne yanıyor orada? Ama buraya gelsem atlarsam, buradan zıplarsam çok güzel. Çok tatlı domuz var burada. Ne gezer lan burada? Pis domuz. Ha, domuzları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü domuz eti haram arkadaşlar. O yüzden neyse. Şimdi <laughs> ileri doğru yardırıyorum. Hadi lan bir şeyleri çıkarttık. <gasps> Ses geldi. O neydi? Şuranın bir sesi. Çok dikkatsiz izleyin dakika içerisinde. Burada duydum galiba. Görüyor musunuz? Bir sesler geliyor. Mı mı? İnek, inek sesi. Ah o ne? Havada kalmış bir blok. Oğlum genelde bu tarz sıkıntılı şeylerde havada kalmış bloklar oluyor arkadaşlar. Tek başına bir blok görüyorsunuz. Buraya devam ederseniz eğer sıkıntılı olaylarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden korkuyorsanız kesinlikle dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum dakika içerisinde. Şimdi geldim piyasadan. Hadi lan Gulyabani Osman çık lan karşıma. Hani yüreğin yiyorsa çık bakayım. Şöyle hoplarım ben Minecraft Pro Gamer oyuncusu olduğum için arkadaşlar çok iyi böyle atlayışlarım olabiliyor. O yüzden hani like atarsanız çok sevinirim. Şimdi geldim abi. Bir tane daha köyle karşılaştık. Bakalım bu köyde gizemli olaylar var mı? Şimdi diğer köyde gizemli olaylar bulmuştuk. Olaylar falan vardı. Ve değişik bir asker bulmuştuk. Bakalım burada neler var. Aha o ne? Beyaz gözlü huriler var lan burada. Cacıklı Osmanlılar var lan burada. Abi dünyanın yuvarlak olduğunu mu kanıtlıyoruz biz? Ne yapıyoruz? Aynı köy değil değil mi burası? Değil. Aynen değil. Aa orada ışık var lan. Lav mı acaba orası? Hayır Wagner Lav değil arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım. Ben şuraya bir tane spawn point çıktım. Hatta yatalım arkadaşlar buraya. Köylü. Köylü üstüme <laughs> diyor. Çıldıracağım. Kalk lan üstümden gerizekalı. Ayıp değil mi lan? Neyse ben buraya gelirim arkadaşlar. Sandıklara bakarım. Sandıkta ekmekler çıktı. Çok güzel. Lapur lapur yerim ben bunu afiyetle. on iki tane oldu. Güzel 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 güzel. Şimdi ileri doğru gidiyorum. Bak aha o ne? Hop zombi oynuyor. Zombi yanarak ölüyor. Abi çıldıracağım. Ne kadar komik lan bu zombiler. İçeri girersem burada ne var acaba sandık? Elmas buldum ve demir kılıç buldum. Çok güzel. Orada bir şeyler vardı lan yalnız. Bir yaratık hareket etti orada. Gördünüz mü? Gulyabani neredesin? Gulyabani. Sanki Gulyabani'ye benziyor. Gulyabani arkadaşlar beyaz böyle sakallar var. Aksakallı Gulyabani Osman bildiğiniz. Ve geceleri ortalığa çıkıyor ama gece biz göremedik. Sabah gördük burada. Gezi. Aha o ne? Bal turtası mı orası ne? Atlar orada kişniyor. Oo diye. Küçük Osman arkadaşlar orada. Selamun aleyküm. Gulyabani, Gulyabani, Gulyabani. Buradaysan önüme belir.
Hiçbir şey göremedim. Tekrar söylüyorum. Gulyabani, gulyabani, gulyabani. Eğer buradaysam oyunuma belir. O ne lan? Abi hiç hareket etmiyor bu. Gulyabani kafası mı lan bu? Sadece kafası kayboldu. Gulyabani neredesin? Nereye gitti lan bu? Minecraft abi gulyabani kafasını gördük ve hiç hiç hareket etmiyordu. Enteresan değil mi? Aa burası neresi? Değişik bir diyara geldim arkadaşlar. Bataklık mı? <gasps> Ağaçların yaprakları yok. Oğlum gulyabani'yi gördükten sonra neler oldu lan dünyaya? Bir dakika ben oraya gidip bakacağım ya. Gerçekten çok enteresan değil mi arkadaşlar? Minecraft'ta böyle garip garip şeylere karşılaşıyorum girdiğiniz seedlerde. Aa vallahi girdim. Selamun aleyküm. Bakalım burada neler var neler yok. Hadi bakayım. Aa, o ne? Bir şey uçtu oradan. Arkadaşlar ben nereye geldim lan böyle? Ağaçların bildiğiniz yaprakları yok. Kim yok ya? Genelde bu tarz olaylar arkadaşlar Herobrine Seed'inde oluyor. Ama ilk defa Gulyabani Seed'inde gördüm. Bilmiyorum ya. Gerçekten çok enteresan bir seed'in de noktasına geldik galiba. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok mutlu olurum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Dogan Göksu yazarak konuşamadım. Çünkü çok sıcak. İnanılmaz sıcak.